Herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün bu güzel ortamda sizlerle Olmayan Yapraklar Evi'ni konuşacağız. Borges'ten başlayıp Danielewski'ye, birazcık da Leibniz'in monadolojisi üzerinden onun izlerini sürerek böyle fantastik bir edebiyatı aslında onun izlerini tartışmaya çalışacağız. Beni ilk okuduğumda gerçekten fazlasıyla çarpan bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Çünkü James Joyce'un Ulysses'i gibi modern çağımızın aslında bir başyapıtı olarak düşünebiliriz. Çok üzerine çalışılmış, çok deneysel, sonsuz ve kendini üreten ve böylelikle bir labirent temasına bizi götüren bir kitap. Ve biz de bugün zaten bu e, Leibniz'in monadolojisinde e, aslında Leibniz'in hep söylediği şey en, en önemli monadlardan biri der ki bir kitabın kendisidir. Yani bir kitap kendi içinde çok fazla şeyi barındıran sonsuz bir bütündür aslında. Her kitap bir monattır. E, ve e, ben Borges'le başlayacağım. Borges'i anlatmaya devam edeceğim. Şimdi böyle kısa bir girizgah yaptık. Sözü Bahri'ye bırakıyorum. Bahri Vardarlılar'a bırakıyorum. O yapraklar evini size bir aktardıktan sonra Borges'in yolları çatallanan bahçesindeki monadolojiyi, zaman kavramını, iç içe geçmişliği, labirent imgesini, e, yapraklar evine gidip gelerek aynen Danielewski'nin yaptığı gibi, çünkü çok metinler arası bir kitap bu. O kadar çok fazla göndermesi var ki e, inanılmayacak kadar büyük, e, gerçekten açtığınız zaman e, çok fazla isim, çok fazla kavram, mimariden jeolojiye, astrofizikten sese, akustikten edebiyata, bir sürü disiplin ve kişiye göndermelerle dolu ve okurken ciddi olarak çok fazla çalışmanız gereken, aslında okuru çok fazla zorlayan, bir anlamda da ey okur sana biraz meydan okuyorum, ben öyle kolay bir kitap değilim. Okuduğun zaman beni zevk alacağını vaat etmiyorum ama okuduğun zaman beni düşüneceksin, kafa yoracaksın, derinliklerimde kaybolacaksın. Ben sana tıpkı bir labirent gibi bir sonsuzluğu vaat ediyorum ve sen o labirentin içerisinde yeri geldiğinde kaybolacaksın, yolundan çıkacaksın ve sonunda o kitabın sonuna ulaşabilecek misin? İşte orada o okurun cesareti ve azmi diyorum. Kısa bir girizgah yaptıktan sonra e, Bahri'de söz Borges, Danielewski ile devam ediyoruz.
Şimdi <clears throat> önce şunu söyleyeyim aslında, yani bu kitabın çevrilmesi gerçekten e, bayağı da zor olmuş hakikaten ve <clears throat> çevirmeni falan da kutlamak gerekiyor. Bütün yazarın o sıkıntısını, deliliğini kitabın sonuna kadar iletmeyi hakikaten başarabilmiş. Şimdi tabii iddialı bir kitap. Yani şu bir soru, hani iddiasının tamamen arkasında durabiliyor mu? Bu herkesin hani kendine göre bir düşüncesi olur bu konuda. Herkes de kafasındaki imgeye göre bir şeye benzetti. Evet, Ulysses'e biraz benziyor. Kimisi Seksek'e benzedi Barthes'ın, kimisi Pynchon'a benzetti.
Şu da yanlış bir benzetme olmaz. Bir anlamda en çok benzediği kitaplardan bir tanesi Umberto Eco'nun Foucault Sarkaçı, biliyor musunuz onu? Yani Umberto Eco'nun Foucault Sarkaçı konu olarak baktığınız zaman Da Vinci, Da Vinci Kodu'na benzer aslında. Ama o kadar yola sapar ki Stefan Mallarmé'den tutun da siz haşhaşilere, haşhaşilerden yapı tekniklerine, yapı tekniklerinden otomobillere, otomobillerden çizgi romanlara, bir yerden sonra kitabın bir yerinde ya bu neyin hikayesi diye düşünürsünüz. Yani bir anlamda hani tıpkı biraz Alef gibi dünyanın her şeyini mesela Foucault Sarkaçı'nda bir entrikanın içine hapsetme çabası vardır. Bunu öyle bir şekilde yapar ki yani gerçekten dünyanın en zengin kitaplarından birini okuduğunu düşünürsünüz. Ama bir de şu tarafı var. Sonuna geldiğiniz zaman acaba bir şaka mı dersiniz? Bu da biraz öyle tabii. Yani zeki bir adamın kitabı bu ama tabii şimdi Eco'nun da şöyle bir avantajı var buna karşı. Eco belli bir yaşta, yani altmışa yakınken yazıyor Foucault Sarkaçı'nı, böyle değil. Bu giriş kitabı olarak bunu düşünüyor. E, giriş kitabı olarak düşünmenin getirdiği bazı ataklıklar olduğu gibi bazı şeyler de oluyor. Aslında bir e, sallanmalar, yalpalamalar da olduğunu düşünüyorum. Hani bir de şöyle bir şey. Konu olarak tam anlamıyla bir gotik edebiyat konusu. Ama kendisi şey diyor, yani bunu söyleyenlere diyor itiraz etmem, korku edebiyatı olarak okuyacaksanız okuyun ama bence aşk hikayesidir diyor. Ve diyor bu kitabın da iyi okurlarının bir kısmında bundaki aşk hikayesini de gördüler diyor. Bunu söylüyor ve ondan sonra bir de başka biraz da şey bir insan olduğu için hani e, nasıl diyeyim, hani snobluktan da öte hani şey var. Ben edebiyatta yepyeni bir insan olarak geldim kafasına biraz fazla ve yapay olarak da düştüğü için mesela benim yaptığım edebiyat ergodik edebiyat, ergodik literature diyor. Bunun anlamını da kendi şöyle açıklıyor. Hiç kelimenin diğer köklerine bakmayın. Okurdan normal bir metinden, normal bir metinin gerektirdiğinden daha fazlasını gerektiren, daha fazlasını isteyen metin. Bunu söylüyor ve zaten de kendine güvendiği de şuradan belli. doksanlı yıllar içinde metnin belirli bölümlerini kendi o zaman işte oluş arkadaş kitlesine falan dağıtmış. Böyle böyle kitabı ilerletmiş. Bir taraftan da kitabın yan şeyi ve annesinin buna yazdığı mektuplarda şu anda adını unuttum, ayrı bir kitap olarak basılmış. Ve böylece iki bin yılında ilk baskıyı görmüş. Bugün bir kült. Kendisi şöyle bir şey, bu nasıl bir kitap canım diyenler için şunu söyleyeyim. The Family diye bir roman dizisine giriyor bundan sonra iki bin yılların ortasında. Her bir cildi sekiz yüz sayfa bunu ve yirmi yedi cilt olacağını söylüyor bunu. Bir aile hikayesi olarak. <laughs> Sonra beşinci ciltten sonra bırakıyor. Diyor ki yeteri kadar okur yok, ben bundan sonra devam etmeyeceğim diyor. Yani belli iddiaları da böyle bu şekilde. Yani her seferinde aşağı yukarı bu kolay yapılacak bir şey değil ya diyen bir adam yani bu. E bugün de hala dediğim gibi yani o seriyi bıraktığını söylüyor. Bu iki bin on dokuzunda yeni bir kitabı çıkmış galiba. Yani toplasanız bir sekiz on kadar kitabı var. Şimdi kitabın biçimsel yapısında bir sürü ilginç taraf var ama bunlardan bir tanesi hemen söyleyelim. Bütün renkli basımlarda ev lafı ve ev lafının bütün dillerdeki şeyleri, yani İngilizce'de, Fransızca'da, Portekizce'de, Yunanca'da, Rusça'daki bunlar da var. Mavi olarak basılıyor. Minotor lafı bütün kitapta şey olarak kırmızı olarak basılıyor. Anne lafı da pembe olarak basılıyor kitabın bütün taraflarında.
Konusu da şöyle söyleyeyim. Yani bir de üslup konusu da şimdi bu aslında şizofreninin ötesindeki şeyi aa, destekliyor diyebilirim şu şekilde. Şimdi ilk anlatıcı Johnny Trent diye bir insan. Dövmecide çalışan bir adam var. Yani şunu düşün, bir Amerikan, yani böyle stripçilerle falan şey. Gece bar anekdotları falan olan bir adam düşünün. Bu adamın bir eve taşındığını düşünün. Bu evde eve taşındığı yerde bir ev sahibi olduğunu düşünün. Yeni ölmüş bir ev sahibi. Bu ev sahibinin kitaplara inanılmaz ilgisi olduğunu düşünün. Entelektüel bir adam bu. Yani öyle bir şey ki yirmili otuzlu yaşlı kadınlarla beraber o ve kadınlar bu adama hayranlar. Adam böyle şey anlatıyor ve kör bu adam. on beş yirmi yıldan beri kör bir adam. Hani şunu söylemek, hadi onu da söyleme. Kim getiriyor aklınıza? Homeros'u, Borges'i getiren bir adam aslında. Yani günlük hayatta mesela kimisi de konuşurken diyor sanki sesi diyor başka bir dünyadan gelir gibiydi diyor. Yani her türlü şeyde inanılmaz referansları falan olan bir adam, çok zeki bir adam. Ve bu adamın evi tepeleme silme kitap dolu, defterler dolu, her türlü durumla ilgili notlar tutmuş ama son on yılını, yani şöyle, yani buradaki korkunç bir alanı bu adam Navidson Kaydı denen bir film üzerine koyuyor. Bu film ne? Asıl konu da bu işte. Şimdi e, Virginia'da bir fotoğrafçı, şu anda adını unuttum. Bütün kaynaklarda bu fotoğrafçının gerçek bir insana dayandırıldığı söyleniyor. Yakışıklı falan da bir adam. otuzlu yaşlarda bir adam. E, adı Will Navidson. Bu adam doğa fotoğrafçılığı yapmış. Savaş bölgelerinde fotoğrafçılığı kaç kere hayatını tehlikeye atmış. Ve evlenmediği ama yıllardan beri yaşadığı bir partneri var. Karen Green. Bu bir top model. Ama bu da gayet rafine bir kadın ki aslında bir anlamda sekiz yüz sayfalık romanın en, hatta en demeyelim tek idealize edilmiş tipi. Bir İskandinav kökenli soğuk sarışın falan bir kadın. Az konuş, herkes zekasına hayran, çok güzel, çok çok bu çok güzel oldu. Herkes ama defalarca tekrarlıyor. Ve bundan iki çocuğu var ama evlenmemişler. Çünkü kadın ne kadar sevsem de özgürlüğümü her şeyin ötesine tutarım diyor. Ve adamla beraber Virginia'da oturdukları ev, geniş bir ev. Evin her tarafına bir anlamda saplantılı, takıntılı bir şekilde fotoğraf makineleri şeyler koymuş. Kameralar koymuş. Hayatın her aşamasını, çocukların büyümesini, kendilerinin kavgalarını, sıkıntılarını, mutluluklarını, zamanın geçişini sürekli not edecek bir kamera koymuş. Şimdi nasıl olaylar nasıl başlıyor? Bir gün bir tanıdıklarına gittikleri zaman dönüyorlar ve evi biraz değişmiş buluyorlar. Şu şekilde değişmiş. Evde daha evvel beyaz duvar olan yerde bir kapı çıkmış ortaya. Ve kapının arkasında bir şey yok. Sonra böyle bir iki olay daha tekrarlanıyor. Birden bir dolap beliriyor ve dolabın içinde bir boşluk gibi bir şey görünüyor. Şimdi bundan sonra adam evin içiyle dışını ölçmeye başlıyor. Ve evin içi dışından birkaç santim daha büyük çıkıyor. Bu olamaz bir şey. Yani mümkün değil. Kendi e, aslında fazla yakın olmadığı bir kardeşi var. Bunu çağırıyor ve evin bütün ölçümlerini bu sefer beraber yapıyorlar. Evet, böyle bir olmazlık var. Ve evin içindeki hacim gitgide büyümeye devam ediyor. Gitgide büyüyor, gitgide büyüyor, gitgide büyüyor. Şimdi E, beş buçuk dakikalık bir şey var. E, Navidson kaydının kendisini ilk duyurduğu şey diye geçiyor bu. Herkes de yani böyle bir şey olmaz falan, bu çok ünlenmiş güya bu kayıt. Şöyle ki Navidson, Will Navidson o şeyle, yani şeyle sevgilisiyle beraber evin mutfağına çıkıyor ve mutfaktan etrafa bakın diyor. Mutfağın içi pencereyle bahçeyi gösteriyor. Ondan sonra kamerayla beraber pencereden çıkıp bahçeden dışarı çıkıyor ve evin duvarlarını çekiyor. Şunu göstermek için. Neredeyim? Evin dışındaydım, evin içindeydim, bahçeden duvarları çektim ve tekrar evin içine girdim. Şimdi şu kapıyı açın diyor. Tam oradan bahçeye çıkması gereken kapıyı açıyor ve yirmi otuz metrelik böyle karanlık bir koridor var. Hiçbir şekilde olmaması gereken, mantıken öyle bir yerin olmaması gereken bir koridor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ya olması mümkün olmayan bir yer, yani mümkün değil. Yani bahçeye açılması gereken kapı beş altı metre devam eden bir koridora açılıyor. Ve bu gitgide büyümeye başlıyor, büyümeye başlıyor, büyümeye başlıyor. Öyle bir hale geliyor ki kendisi bir iki defa cesaret edip o koridorda yürüyor ve oranın gayet geniş, yani tavanı görünmez bir yere çıktığını görüyor. Böyle bir şey. Ve bundan sonra artık mesela bazı arkadaşlarını falan çağırıyor ki bunların içinde yazan akademisyenler falan filan var. Mesela filmlerden bir tanesinde öyle bir şey. Bakın diyor, bu koridoru gösteriyor. Arkadaşları falan şeye bakıyorlar. Yani olmazlığını önce bir anlamaya çalışıyor. Hakikaten sonra bir tanesi gidiyor kusuyor. Böyle bir şey olamaz diye. Ve sonra aa, şimdi tabii böyle anlatınca büsbütün grotesk duruyor ama değil. Yani bütün bu çabaların içinde yani roman oku, yani bunu görecektir. Her türlü durum üzerine o kadar fazla yorum var ki. Mesela şu durumu Stanford Üniversitesi şöyle yorumladı. iki üç saat, dört saat, iki üç dört sayfalık yorumlar. Yani bir de şöyle bir şey. Romanı okurken bakın şöyle bir e, şey var, üslup var. Bir kere bu olaylar anlatılıyor. Bu olayların üzerine Zampano denen adamın yaptığı yorumlar var ki bunlar kimi zaman Latince, Yunanca yorumlar. Bunun üzerine de bu şeyin, Trump denen bu dövmecide çalışan çocuğun günlük Amerikanca ile yaptığı yorumlar var bunun üzerine. Ve bunlar öyle bir hava yaratıyor ki romanda. Yani şöyle söyleyeyim size mesela bir de yani hiçbir şeyden kaçınılmadığını da söyleyeyim yani şu şekilde. Mesela romanda İlyada'nın bir paragrafının Rusça, Yunanca, Fransızca, İtalyanca, İngilizce çevirileri var. Ve bunların altına çevirileri kimlerin yaptığı var. Ve çevirilerin hangisinin daha doğru olduğunun şey bu Zampano denen adam tarafından alındığı notlar var. Ve mesela Yunanca yapılan bir nota Yunanca bir not düşmüş. Buna kalkıp diyor ki ben diyor bildiğim kadar ben Amerikalıyım. Bildiğim kadar Amerika'da sadece İngilizce konuşuyorum. Onun için buraları okuyamadım diyor. Mesela böyle şeyler de var. Ve hani kendisi Danielewski'nin kendisi kültürlü bir insan. Yani iki üç üslup arasında nasıl dolaştığını görmek bir kere zaten insana ilginç geliyor. Yani bir tanesinde Amerikalılıkla hiç, hiç ilgisi olmayan İngilizce yazmanın dışında son derece zarif, son derece sıfatlarla yüklü, duruma tamamen bambaşka bir yerden bakan, yani Aklın bir kabul edemediği bir şeye karşı bir adamın durumunu çok iyi anlatan bir üslup, diğerinde bu ne ya diyen bambaşka bir üslup. Ya bir günlük Amerikalı'nın bir üslubu. Yani zaten bir de öyle bir şey ki şimdi bu Zampano'nun yorumlarından falan bahsediyor. Oysa ki Trent'in yaptığı Zampano'nun e, yorumlarını tutan ve buna yazıcılık yapan kızlarla gece yatmaya çalışmak ki bunları da nasıl başardığını falan da gösteriyor aynı zamanda. Yani dünyanın her şeyiyle ilgili bir roman aslında. Biraz dediğim gibi Foucault Sarkacı bu açıdan güzel bir örnek. Odise de ayrı bir örnek. Şöyle mesela e, Navidson o büyük, o geniş koridoru, evin içinde açılan koridoru ilk girdiği zaman şunu fark ediyor. Seslerin doğası yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Bir uğultu hissetmeye başlıyor. Uğultunun kaynağını aletlerden saptamaya çalışıyor. Kendisi de bir şeylik yaptığı için de, muhabirlik falan yaptığı için aletlerin durumunu falan da anlıyor. Orada hatırladığım kadar üç dört sayfalık seslerin algılanış biçimi, makineye kaydediliş biçimleri ve ton e, kayıpları ile ilgili notlar var. üç dört sayfaya yakın alt notlar olarak. Ve bu alt notların altında bir de bunun bir insan bu kadar niye uğraşır ya diye ayrı bir notlar var bir de bunun altında. Yani e, bu açıdan korkunç bir şey ve ondan sonra yani roman ilerledikçe şöyle bir durum da oluyor. Hani karısı, yani karısı değil aslında partneri bu Karen Green işte o güzel kadın, o bahsettiğim kadın. Daha adama karşı bazen daha evvel sadakatsizlikler falan yapmış. Adam da bunu biliyor ama kadını affediyor daha evvel. Bir iki defa. Bunlardan falan da bahsediyor. Ee, şey yapıyor. Kaşifliği bilinen böyle dünyanın her tarafında bu yanardağlara falan girmiş. Sosyeteden zengin bir adam, Holloway diye bir adamı. Ve bunun iki üç tane bunun, e, bunun üç tane kafa dengi insanı evin içinde o boşluğu şey yapmaya çağırıyor. Söyleyin. Kontrol etmeye çağırıyor. Çünkü gitgide aşağı, yani gitgide yükselen yüzlerce metrelik bir boşluk var aşağı diyor. Biçimi de şöyle. Dediğim gibi bir hol gibi bir yerden giriliyor. Dar bir şey, tünel gibi. Korkunç bir yere açılıyor. Ondan sonra da yüzlerce, binlerce bir yere doğru devam eden basamak. Ya böyle bir yer. Ve bu adam geliyor ve tüfeklerle falan geliyorlar hatta. Ondan sonra yavaş yavaş içeride deliriyor ve kendi kardeşi de geliyor. Yavaş yavaş içeride deliriyorlar. Bambaşka bir şey. Bambaşka sesler falan gitgide şeyin niteliğini kaybetmeye başlıyor. Gitgide nasıl diyeyim şeyini kaybetmeye başlıyor ve bu şey denen adam, bu bahsettiğim bu Hunter'dan, o sosyeteden şey olan adam yavaş yavaş o karanlığın içinde bir yaratık olduğunu düşünmeye başlıyor. Ve hatta ve hatta ondan sonra kendi o kendisiyle beraber başlayan iki kişiyi vuruyor. Kaçmaya başlıyor. Günlerce diyor, kayıt falan diyor ki peşimden geliyor falan. En sonunda da kuşkulu bir şekilde ölüyor. Ve onunla da alakalı mesela şu bölümleri keşke gösterebilsek. Yani bazı sayfalar şöyle labirente indiği bölüm harika bir şey. Yani onu bir bulabilsem. Bir tane şöyle labirente indiği bölüm bir olayın kendisi, bir labirentin içindeki şeylerin iz düşümü, bir taraftan böyle ek notlar, ondan sonra mesela o klostrofobi hissini vermek için sayfalar büsbütün şey oluyor. Mesela gitgide adamın kaçışında geri hiçbir şey kalmadığını göstermek için böyle sayfalar azalıyor, azalıyor, tek kelimeye iniyor bazı yerlerde.
Ve ondan sonra da yani şu kitap için söylenen şeylerden biri de şudur her zaman. Yani akademik çalışmanın bir parodisi. Aslında akademik dünya, akademik kafanın bir parodisi. Çünkü bir yerden sonra şöyle bölümler de var. Kendisinin için bunu yaptığını işte Stanford Üniversitesi'ndeki şeyler ayrı bir şekilde yorumluyorlar. Bilmem neler ve hatta bunların işte kimisi kavga ediyorlar falan. Ee, şöyle de bir yorum var mesela. Kimi sayfaların neredeyse bomboş, bazılarının ise dipnot ve benzeri şeylerle aşırı yüklü olması okurda kasten klostrofobi ya da agorafobi etkisi yaratıyor diyenler var mesela, böyle böyle şeyler falan. Ve nasıl oluyor ondan sonra işte kendi kardeşini de o boşlukta kaybettikten sonra dehşet içinde çocuklar ve kadın ve adam çıkıyor gidiyor. Evden çıkıyorlar. Ama bir zaman sonra hiç kimsenin anlamadığı bir sebepten bu Nevinson denen adam tek başına eve geri dönüyor ve kayboluyor gidiyor. Bir yıla yakın bir zaman kimse haber alamıyor. Sadece yaptığı kayıtlar daha sonra bunu muazzam bir boşluğun içinde adam. Ve kadın, bu Karen Green denen kadın bunun üzerine ne yapıyor? Size şöyle Jacques Derrida'ya gidiyor, Stanley Kubrick'e gidiyor, Stephen King'e gidiyor. Ve bundan her birine tek tek bu durumu anlatıp kaseti gösteriyor. Ve bunların hepsi kendi meşreplerine göre, yani bir de Harold Bloom bir de aynı zamanda ve başkaları da var. Anne Rice, ondan sonra Ursula Le Guin, ondan sonra Camille Paglia, daha da var, daha da var. Ve bunlar yani kalkıyor, hepsi kendi yorum, kendi durumlarına göre bunu yorumluyorlar. Ama yorumlamaları harika. Stephen King, aha nerede bu ev ya diyor. Stephen King kalkıyor, sen hakikaten manken misin diyor ondan sonra falan. Böyle böyle şey. Stanley Kubrick ses kaydıyla diyor, görüntü kaydı diyor, aynı adam mı yapmış diyor. Stanley Kubrick mesela, kafası bu Stanley Kubrick'in. Ondan sonra ışığın durumu diyor bana öyle pek doğaçlama gelmedi diyor mesela. Harold Bloom bambaşka bir şeylerden gidiyor. İşte Jacques Derrida'nın zaten olayı Cezayir'de Fransızım ben. Cezayir biliyor musunuz diye soruyor durup dururken. Siz orada çekim yaptınız bile. Ondan sonra oradan bambaşka bir şeye varıyor. Falan filan. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. Başta bu Trent denen kişinin, yani hikayenin baştaki o dövmeci çocuğu sağlıklı gibiyken belki uyuşturuculara sebep, belki bu öyküye sebep yavaş yavaş ruh durumu da bozulmaya başlıyor. Bu da kendisini böyle sürekli arkasında sanki bir minotor gibi bir şeyin kendisini kovaladığını düşünmeye başlıyor. Ondan sonra işte yani gitgide hani iki tarafında böyle paralel nasıl aklını falan öyle ilginç şeylerle anlatıyor ki ve en sonunda mesela şeyde bu Karen Green denen kadın, yani o şeyin fotoğrafçının partneri, buraya kadar, yani şimdi bazı isimlerin üzerinde çok gidiyorum. Bilmem anlaşılabildim buraya kadar olanı. O fotoğrafçının partneri labirente tek girmeyen insan romanın sonuna kadar. Çünkü kendisi hayatı boyunca hep klostrofobi çekmiş. Asla belirli bir şeyin altındaki, yani mesela tuvalete falan girerken bile basıyor yani kadın hiçbir zaman öyle gir, fazla şeye giremiyor. Bütün roman boyunca. O evdeki labirente tek girmeyen kişi. Ama romanda mesela sondaki romanın en eroik hareketi o zaten.
Hiç kimseden fayda gelmeyeceğini görünce bilmem ne günü yirmi üç on beşte evin içine giriyor. Bir daha bir ay kimse bunu görmüyor. Ta ki evin arka bahçesinde bütün saçlarını kaybetmiş ve kendisi kansere yakalanmış olup ortaya çıkana kadar ve kocası da bir bebek gibi şeyde bilincini kaybetmiş olarak kucağında. Yani adam da kucağında. Bu da bir anlamda romanın o eroik aşk hikayesi dediğim şeye benziyor. Yani dediğim gibi hani şöyle bir şey, Borgesyen bir öykü. Açık bir şekilde Borgesyen bir öykü. Zaten hani adamın aşağı yukarı referansı olmayan yok. Yani romanda birkaç yerde şey de var mesela. Çok açık bir şekilde Pierre, şey, Don Quixote yazarı Pierre Menard'a da referans var. Şu şekilde yani. İki tane metni alıyor. Şimdi şu metindeki ifadeye bakın diyor. Bir de şu metindeki ifade, ikisi arasındaki farkın diyor muazzamlığına bakın diyor. Pierre Menard'da vardır bu. Aynı metni alır. Virgüle kadar aynıdır metin. Ama Borges ikisi hakkında apayrı yorumlar yapar. Yani bunun gibi bir sürü şey var. Hani Odysse'ye bir sürü yorum var. İlyada'ya daha da fazla yorum var. İşte dediğim gibi Stephen King, Jacques Derrida, Anne Rice ve Paul Auster ve başkalarına da. Yani korkunç bir metin aslında hakikaten. Yani garip bir çaba. Yani bir de şöyle bir şey. Genç bir adamın, yani daha otuzuna gelmemiş veya otuza yeni gelmiş bir adamın on yıl boyunca bununla uğraşması bir kere ne kadar kendi inandığını da gösteriyor aslında. Kendi erüdisyonunun boyutlarını da gösteriyor ki hakikaten epey bir boyut. Yani o dillerle eğer gösterdiği kadar başa çıkabiliyorsa ki öyle bir ihtimal var. Bu bayağı bir iş. Yani çok ilginç bir kitap. Okuduğun insanı genelde yani pişman etmeyen, ne kadar her ne kadar bazı bölümde sabrını zorluyorsa da, ki zaten zorlaması için yapılmış oralarda. Yani okura her anlamda sabır. Labirent bölüm var. Oraya şekil olarak insanın göz atması lazım. Sayfada bir milim boş yok ve beş altı yer apayrı şeyler, dipnotlar, ön notlar. Bunlardan bazıları ya bir kere bir taraftan öykü akıyor. Bir taraftan Zamparo'nun buna koyduğu notlar var. Bu notlar da yani bir manyağın koyacağı notlar. Yani dediğim gibi hani şeyden o taraftan sonra kuzeybatı döndüğüne eminler mi bilmem ne falan filan. Bir taraftan bunun koyduğu notlar var bunun üzerine falan. Korkunç, gerçekten her an zihinsel bir labirentin içindesiniz. Ve ondan sonra bunun çözülmesi bir anlamda daha da korkunç oluyor. Çünkü hani insanın nefes nefese kaldıktan sonra son nefesini vermeye başlaması gibi sayfadaki bütün kelimeler azalıyor azalıyor. yirmi sayfa boyunca tek kelimeye düşüyor neredeyse. Sonra tekrar toparlanıyor bölümler falan. Ya kimsenin kolay kolay çıkmayacağı bir şey. Şimdi bu şundan önemli. Bugün artık labirent lafını kullanmayan yok. Labirent lafı artık bugün şey oldu. Yani edebiyatta bir anlamda nasıl diyeyim hani böyle sakil bir laf haline geldi. Ama onu böyle vermek, yani labirenti her anlamıyla böyle vermek, böyle verebilmek gerçekten başarı. Yani kolay kolay altından kalkılmayacak bir çaba. Yani bugün şimdi kime baksanız hani her Türk yazarı da artık labirent labirent diye başlar oldu herkes hani şey ama altı dolmuyor tabii ki. Yani kendilerine çok şey bir imge değil, rahat kullandıkları bir imge değil.
İlginç bir kitap gerçekten. Yani birden fazla okumaya açık bir kitap. Yani ikinci bir okuyuşta insanın yapacağı şeylerden biri aslında şunu yapmak. Yani aslında ilk okuyan da yok burada hani ama şu anlamda. Bu üç dört bakış açısından birini kitabın sonuna kadar takip etmek, sonra ikinci bakış açısına geçmek, üçüncü bakış açısına, böylece onların da sonuna nasıl geldiğini görmek. Yani bu açıdan çok da ilginç olabilir. Yani hepsi kendi başarısını nasıl yaşıyor, kendi yıkımını nasıl yaşıyor, kendisi kendi baştan neyken ne oluyor? Yani çok ilginç o anlamda. Başka söyleyeceğim bir şey. Ve bir de şöyle bir şey. Bu taraftan da bir taraftan kendi annesinin notları falan da var, şey de var ve bitirişi bana çok şey geliyor. Yani şiirsel geliyor kitabın sonunda. Bulutlara asılı bir tane şey gösteriyor, ağaç gösteriyor. Bütün ağaçlar sönüp giderken o durmuş diyor. Köklerinin çok derinde olması lazım diyor. Yani öyle bitiriyor. Yani gerçekten çok ilginç bir kitap. Ve dediğim gibi yani hani Borges evet hani Eko ve benzeri şeyler hani gerçekten hani insanın entelektüelini zorluyor ama karşılığında veriyor. Yani şey de ödüllendirici bir kitap. Hani şunu da hissetmiyorsunuz. Hani aa, kimi durumda yani özellikle Türk Edebiyatı'nda da vardır bu. Bazı avantgard metinleri okurken sabrınızı da zorlar, başka şekilde de zorlar. Yani şunu düşünürsünüz bir yerden sonra hani bir görgüsüz şey gibi ortaya laflar atıp duruyor, laflar atıp duruyor, onu yapmıyor. Yani gerçekten yaratıcı bir adam. Yaratıcı bir adamın karşısında olduğunu düşünüyorsunuz. O çabanın en nihayetinde ödüllendirici olduğunu biliyorsunuz. Bu yani Yapraklar Evi'ne e, bakarak söylediklerim. Sonrasında ne oldu? Çünkü arogansını, arogansını da görüyorsunuz. Yani o arogans çok daha ileri bir noktaya da gidebilir sonra kitaplarında. Nitekim de gitmiş. Bir kere her şeyden önce şu, hani okuyacak olan e, şu anlamda yılmasın. Her şeyden önce elinde şöyle bir şey oluyor. Bir arketip var elinde. Yani Gotik edebiyatın ta Horace Walpole'dan ilk baştan ilk arketipi, Otranto Kalesi'nden itibaren bir lanetli ev. Bir lanetli ev. Yani bunun üzerine o tarz öykülerde fazla kullanmayan bir entelektüel yapı e, şey yapmaya çalışmış, inşa etmeye çalışmış ki dediğim gibi becermiş ama yani sürükleyiciliğini de yüzde yüz kaybetmiyor. Sürükleyiciliğini asla yüzde yüz kaybetmiyor. Bazen zorlayıcı da olsa. Yani ilginç bir roman, ilginç bir öykü okuduğunda insan sonuna kadar hissediyor.